Word yani.
Bu oyunu sal, tamam.
Ama.
Board time abi. Board alıyoruz. Hop, exit değil.
Evet.
Bu Thresh emote'u çok iyi.
Ezreal git.
Bakalım hangi board?
Tamam.
Bu Thresh emote'u ben de alabilirim ya.
Tamam abi. Chat tarafından board almaya baskılandım. Kesinlikle kendi rızamla almıyorum. Ben board almak istemiyorum.
T.
Hiçbir şey, bunların hiçbirine para vermek istemiyorum kesinlikle. Tamamen chat tarafından buna zorluyorum. Şimdi metayı bir düşünelim. Hangi board bizim win rate'imizi arttırır? Hangi board'u alırsak win rate'imiz yükselir?
<laughs>
Adama bir korku salmamız lazım. Aldığımız board'un karşı adama bir korku salıp win rate'imizi arttırması lazım. Arcade bu mentaliteyle düşününce direkt no yani. Arcade bizim win rate'imizi arttırmaz.
Bak Bilgewater al diyorlar.
Şimdi Ionia'ya bakalım.
Bilgewater al diyorlar.
Şuralar biraz boş duruyor. Bunların boş durması da adamın bu adam ezik, boktan board almış demesine yol açabilir.
Ya geç. Geç ya geç.
Gölge adalar gölge adalar gibi durmuyor. Gölge adalardaki o korkutuculuk, o şeycilik, tehditkarlık yok yani gölge adalarda.
Bu da boş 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 geç.
Bir tık karanlık bir Demacia, böyle biraz hafif karanlık temalı bir Demacia gibi duruyor. Bu da Garen'in AQ, bu oyunun en kötü board'u falan. Berbat ötesi yani. Bu board'a para veren geçmiş olsun yani.
Abi harbiden yani.
Şuna baksana, berbat yani. Bu berbat direkt.
Çok kötü. Niye Garen var oğlum orada?
Kanka bu çok kötü ya. Bu çok kötü. Kanka Jinx'inki de var bak. Jinx'inki de böyle. Jinx'in gene iyi bak.
Ay.
Şuralar biraz dolu. Fena durmuyor yani. Garen'inki berbat ama. Bomboş duruyor.
Bayağı kötü. O Garen'in o.
Neyse. Demacia bir böyle elit duruyor. Böyle biz üstünüz, güçlüyüz teması var. Ama karşıyı korkutup intimide eder mi yani? Win rate'imize bir katkısı olur mu?
Ya geç.
Hextech teknolojik meknolojik karmaşık duruyor. Hextech güzel duruyor. Müziği çok güzel değil ama Hextech'in galiba. Bizim müziğinin kötü olması bizim moral ve motivasyonumuzu azaltıp öyle win rate'imizi etkileyebilir. Evet. Bu kötü.
Hextech'i de geçeceksin oğlum, bu ne?
Iceborne fena durmuyor. Freljord ne kadar berbat.
Iceborne'u biri dedi, kim dedi bak, Sedat dedi.
Freljord ne kadar berbat dursa da şuradaki kılıç, kalkan, böyle bir tehditkar, böyle bir depresif havalar rakibe etkide bulunabilir yani. Rakibi korkutup rate'imi. Mirror Matchup da çok güzel duruyor.
Abi Bilgewater'da top var, top. Garen'in topları var.
Devam edelim. Tamam, devam edelim.
Bağışlıyor bana.
Noxus. Noxus bayağı berbat.
Noxus da güzel diyorlar. Yo, Noxus'u
Hiç güzel. Kanka hiçbir
Noxus Perte'ye değil mi
seviyorlar.
şey yok ki.
ya?
Ne var Noxus'ta?
Noxus'ta Perte'ye oğlum hiçbir şey yok. Bomboş lan, kıpkırmızıya boyamışlar.
Oğlum hiç bomboş iki tane duvar koymuşlar şuraya. Ne bal. Şuraya böyle bal.
Chat seviyor, bilmiyorum.
İnsan olmak şuraya böyle balta malta koyarlar ya. Bak şuraya. Tam şuraya. Tam şurada poron var da şuraya balta falan koyarsın ya.
Harbiden kötüymüş chat. Yani kötüymüş.
Bomboş baksana yani.
Müziği güzel diyor. Müziği güzel.
Iceborne'la kıyasla bak burada buzlar şekilli mekilli. Tamam, Bilgewater'a bakalım.
Müziği güzelmiş, gaza getiriyor.
Bilgewater bayağı güzel duruyor ya.
Oğlum Bilgewater bayağı iyi.
Bilgewater bayağı güzel duruyor ya. Bak tehditkarlık var, tema var, müziği güzel, bizim moral ve motivasyonumuzu ekleyecek, etkileyecek.
Evet. Bilgewater oğlum direkt yani.
Karşı tarafı korkutacak, win rate'i azaltacak. Bak board'u da etkiliyor. Mesela bak Noxus'a bak, bak Nox çok kötü ya.
Müziği çok iyi diyorlar.
Tamamen win rate'imi etkileyeceğinden dolayı.
Abi saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyen var.
Shut up. Tamamen win rate'imi etkileyeceğinden dolayı Bilgewater'ı alıyoruz abi. Let's go.
Ne oğlum öyle yazmış.
Barbie, Bilgewater doğru karar oğlum.
Aldık.
Bak doğru karar.
Aldık aldık. Tamam.
Oy, ne
Şimdi
Zeki adam böyle yapar bak.
kadar gitti şimdi, ne kadar girdi sana?
Guardian'lara vermem.
Bilgewater
Guardian'a yani şu an yani Guardian'a para vermem.
Guardian oğlum balina var bak, balina balina balık var. Gloomtooth.
Ama çok kötü olmuş. Berbat.
Bu bayağı
Bunlar çok kötü.
hangisi?
iyi bu arada. Gloomtooth kanka, Gloomtooth.
Hangisi çok iyi?
Yani kötü bunlar. Şimdi card back'e bakalım. Swim abimin de anlattığı gibi oyunda bir emote metası var. Emote metasından haberdar olmayanlara söylüyorum bunu. Oyunda bir emote metası var. Şunu bir alalım, bu beleş. Şunu bir alalım.
Uf, şu beleş.
Şimdi emote'un win rate'ini kanka, emote'un win rate'i
Oğlum emote alma ya.
Kanka emote güzel ya.
etkilediği %100 bir gerçek. Emote'un win rate'i etkilediği %100 bir gerçek. Bunu kimse inkar edemez. Adamı hele Master'da adamı ne kadar tilt edersen emote'larınla karşına bir daha gelince tilt olma ihtimali artar. Şimdi bu şeyde düşünürsek önce bir kendi emote'larımıza bakalım. Kendi emote'larımıza bakalım. Bizde ne var? Bizde bunlar var.
Kaliteli boş dönüyor diyen var.
Bizde klasikler var. O bu boş falan değil yani. Emote bayağı win rate etkiliyor da neyse. Şimdi emote'lara bakacak olursak şimdi
Şey değil mi? İnsan psikolojisi. Yasuo var. Yasuo tilt eder.
Lux'ın nice'ı direkt adam misplay yaptığı an, bunu çaktığın an adam moralmen sıfır. Adam misplay yapıp ve Lux yaptığın
<laughs>
Oğlum harbiden rahatsız edici.
an sen mental olarak bitiyor adam yani.
Sen öyle ya.
Mentali sıfıra iniyor bunu yaptığın adama. O yüzden bir Lux alacağız. Lux moralmen adamı yok edecek. Tamam mı? Şimdi Lux'ı nereye koyacağız? Hemen şuradan bakalım ona. Ha. Ha, buradan hepsine bakabiliyormuşuz. Tamam. Dur. Şimdi şuradan decklerimizden Göker dur dur dur.
Oğlum bu arada
Şuradan.
board aldın ya, Guardian almadan olmaz.
Hı. Olur olur.
Poro mu duracak orada?
Guardian çöp. Bak şimdi nice adamı tilt etmek için bir tane şok olmuş efekte ihtiyacımız var.
Ya Bilgewater temasında Poro mu duracak?
Şimdi dur, bir de Vlad alacağız biliyor musun? Bir de bir tane Vlad'ı almak zorundayız. Vlad dur dur.
Abi Thresh varken Barbie.
Kanka Thresh bak, Thresh o kadar korkutucu bak. Vlad merhaba, ne haber, nasılsın? Shen'in şu hareketi hepsi aynı şey yani bak Vlad onun upgrade'li versiyonu. Hem adamı selamlarken daha güzel selamlıyor, hem Shen şu hareketi yapması yani adamı winlediğini şey yaparken işte soktum sana bak Yok ettim seni. O yüzden bir tane Vlad da alacağız.
Oğlum Thresh pelerini alıyor adam ha.
Queen nasıl?
Kanka önemi yok.
Queen'e bakayım.
Evet, şu an Queen'e bakacağız. Önce bir şuradan ayarlama yapalım. Şimdi Vlad kesinlikle Shen'in yerine geliyor.
Var mı Miss Fortune nasıl abi?
Vlad kesinlikle Shen'in yerine geliyor. Şimdi Jinx şurada bir geri dursun. Darius'u değiştirmeyeceğiz büyük ihtimal. Çünkü Darius'un bu hareketi kendi misplaylerinizi söylemenin tek hareketi. Kendi misplaylerinizi Darius dışında bir şeyler söylemek bayağı zor. Yani o da lazım. Kendi hatalarınızda şey yapabilmeniz lazım. Asiktir GG olduk diyebilmeniz lazım yani. O yüzden Darius net kalıyor. Braum eskisi kadar tilt etmiyor. Açık betanın ilk dönemlerinde Braum bayağı tilt ediyordu bayağı, hatırlıyor musun?
Evet.
Hı.
Braum bayağı tilt ediyordu.
Oğlum ben biliyordum.
O yüzden Lux'ı Braum'la değiştirebiliriz. Ne oluyor lan? Ha. Oğlum Braum niye gitmedi?
Oğlum oturduk emote analizi yapıyoruz ya.
Braum dur bak, niye böyle bug'a girdi? Braum niye? Braum gitmek istemiyor abi.
<laughs> Braum kalkan açtı.
Dur dur dur. Braum bug'a girdi. Ha. Ha. Bak. Vlad'dan bayağı memnunum. Jinx'ten bayağı memnunum. Heimer'dan bayağı memnunum. Heimer'ın da bu big brain adam yarım saat oyun oynamazsa Heimer'ı çakıyorsun. Net win rate'ini arttırıyor yani adamı tilt ederek. Vlad, Heimer ve Jinx Lux, Heimer ve Vlad kesin duruyor.
Kanka set koy kullanmıyor.
Poro'yu değiştirebiliriz bir tık. Bu Poro Pride'ı asla almayacağız. Çünkü bu hiçbir duyguyu güzel ifade etmiyor. Yani mutlu musun? Niye mutlu olasın? Yani adamı ya tilt edeceksin ya ne yapıyorsun, böyle bu tarz şeyleri diyebilmen lazım adama. O yüzden
Queen al. Queen'e bir baksana.
Queen evet.
Set Poro yerine
Queen bayağı güzel.
o A'nın Poro yerine Queen koy.
Queen ama şöyle bir sıkıntı var Queen'de. Queen Heimer'la aynı şeyi yapıyor. Queen'le Heimer'ın farklı yaptığı ne var? Bak emote'lar da onu düşünmek zorundasın.
Zorunda mıyım?
Aynen emote'un olayı o kanka. Bak Yasuo alabiliriz bir tane. Neden Yasuo'yu alabiliriz? Adam bir şey yaparsak deny'layıp win bak. Adam böyle mükemmel bir play yaptı ama manasını harcadı. Biz bir deny attık adama, böyle yaptığımız zaman adam moralmen sıfırlanacak.
Evet, Yasuo da iyiymiş.
Şimdi bak Queen ve bak Queen adamın misplay'ine mi atacaksın Queen'i? Bak bir düşünelim. Adam geç oynarsa mı Queen atacaksın? Adam misplay yaparsa mı Queen atacaksın? Ha? Söylesene. Bak.
Tamam, geç oynarsa Queen atar.
Ha, geç oynarsa Queen atacağın işte Heimer atacaksın. Heimer daha iyi yapıyor o görevi.
Bak oğlum şu an nedense boş yapıyormuşuz gibi geliyor ama.
Boş değil yalnız. Bu bayağı real. Bir oyunda bir emote metası var. Adam uzun süre oynayınca şey yapacağız.
Emote
Oyun uzun süre oynayınca zaman Heimer atacağız. Poro yerine Yasuo alabiliriz. Adam bizi yok ettiği zaman, inanılmaz bir play yaptığı zaman Jinx çok mantıklı.
Evet, Poro yerine.
İnanılmaz bir play yaptığı zaman Jinx çok mantıklı. Yani ne oluyor lan, what the fuck? Bunun için Jinx çok mantıklı. O yüzden Jinx'in şu anlık bir şeyi yok yani.
Tamam o zaman Poro yerine al Yasuo'yu.
Jinx'i değiştirebileceğimiz bir kart yok.
Al Yasuo'yu baba.
Yasuo'yu alacağız aynen. Yasuo'yu alacağız Poro yerine. Bak mesela Swain de almıyoruz. Bak Swain neden almıyoruz Swain'i? Çünkü dediğim gibi Jinx'le aynı şeyi yapıyor ve daha kötü yapıyor.
Benim boş.
Yani Jinx'in yaptığı adam wow ne yaptığını yapıyor ve daha kötü yapıyor.
Yasuo bayağı tilt edici ya. Yasuo.
Mesela Undying Rage hiçbir şey yapmıyor. Hiç Ezreal hiç Timo diyorum.
Medar'da al diyen var.
Teemo hiçbir şey yapmıyor. GP hiçbir şey yapmıyor. Yani adamı ne tilt ediyor, ne moralini bozuyor, ne bizim moralimizi yükseltiyor.
Şimdi
Bunları yapmadıkları sürece hiçbir
bak Bilgewater şeyi aldım ya.
Miss Fortune bence çok havalı.
anlamı yok.
Miss Fortune'a bak bir.
Ha. Kanka bu Lux'la aynı görev. Lux'la aynı şey yapıyor. Lux'ın yaptığı aynı görevi yapıyor yani. Bak şuradan bakacak olursak.
Ya bu arada bak board aldın, Guardian olmadan olmaz.
Miss Fortune bayağı iyi ya.
Şimdi bak Yasuo'yu da şuraya koyduğumuz an şu an mükemmel bir emote şeyimiz var.
Bang.
Dizilimimiz var. Adam mental olarak yok etmek için misplay yaptığı an Lux, adam ağzımıza sıçtığında Jinx, biz misplay yaptığımızda Darius, adam yarım saat oynamazsa Heimer, oyuna girdiğimizde ve maçı kazanma hatanı yaptığımızda Vlad, adamın bir şeyini engellediğimiz an Yasuo. Bu mükemmel şu an.
Oğlum Guardian al Guardian.
Her şeyi counterlayabiliyoruz. Her emote'u counterlayabiliyoruz şu an. Guardian'ı da alacağım şimdi.
Poro durmamalı yani, anladın mı?
Aynen bu şu an bütün emote'ları counterlıyoruz bunda.
Guardian'lar bayağı kötü ya.
Tamam, emote'ları dizdik abi. Şimdi bir de Poro dizelim.
Oğlum Guardian'lar bayağı kötü ya.
Hayır lan, güzeller var bak.
Guardian'lar bence de bayağı kötü.
Chat söylesin de gene. Gloomtooth güzel. Bilgewater temasına da uygun böyle baya.
Önemli olan bak kanka, önemli olan güzel olması değil. Adamı ne kadar tilt ettiği Poro'nun. Adamın moral yani en çok hangi Poro'yu görmekten rahatsız oluyor rakip. Olay o. Bu arada şeylerde burada common var ya bu porolarda.
Maymun'u geç bence. Maymun.
Demek ki daha pahalıları da gelecek. Gromp Junior berbat gözüküyor.
Evet.
Tilt olur mu adam Gromp Junior'a?
Yok oğlum ya.
Silver Ring bak. Minyon'u geç. Minyon çöp. Scale Snapper çöp.
Oğlum Mio nasıl çöp lan?
Minyon çöp. T-Hex çöp.
Çöp bence de.
Silver Wing çöp. Şu 4, 4, 4 üst 4 ya da Powderman. Şu üst 4 arasında kaldık. Gromp Junior en çirkini. En çirkin Poro Guardian Gromp Junior. Adı bile çok çirkin.
Valla bana sorarsan board'un temasıyla uyumlu olduğu için Gloomtooth en iyisi.
Tipi daha da çirkin. Hayır.
Çünkü
Oğlum board
Oğlum gülümseyen
board'a çok
o gölge adalı.
Poro oynar mıyım? Gülümseyen Poro oynar mıyım ben? Garbage bu.
Gölge adalı.
yani böyle deniz şeyi gibi, deniz canavarı gibi duruyor ya, o yüzden.
Yani Basilisk. Basilisk de iğrenç ya.
Bir dakika Barbie.
Yani Basilisk'in hiçbir teması yok yani.
Akbuğra güzel bir şey söyledi.
Hı.
Bak Barbie Silverwing'de şey vurduğunda Rekt gözlüğü varmış.
Ciddi misin? Nerede?
Aynen bak Silverwing'e gir.
Vurduğumda
Bir. Silverwing'e gir.
Bunu dur, başkalarında ne var? Poro Junior ne yapıyor? Garbage.
oha, iyiymiş.
Poro Junior bu ne yapıyor?
Çöpsün. Bu.
Bu o şey onda Guatr var kanka ya.
Çöpsün. Minyon.
Onu alma.
Guatr.
Çöpsün. Oğlum bu kendi moralini sıfırlar.
Grom Junior'da Guatr var.
Şunun tipe bak. Senin moralini sıfırlar bu. Çöp direkt yani. Scale Snapper.
Hangisi ya?
Minyon. Çöp.
Ha?
Evet. Bilmiyorum bence de.
TX ne abi? TX'de ateş mi ne ediyordu? TX'de tamam, Silver Ring alıyoruz ya. Şu direkt bitiriyor olayı. Yani bütün tartışmamızı şu hareket bitiriyor yani.
Rekt gözlü değil mi?
Silver Ring alıyoruz, geçmiş olsun.
Harbiden lan Rekt gözlüğü var. <laughs>
Tamam, bir de Shen'dekiyle bir random maç atalım. Şimdi burayı yaptık. Cardback. En ideal cardback hangisi? En korkutucu. Bilgewater'la giriyoruz.
Kanka onunla da gerek yok ya.
Bilgewater'la gireceğiz ya. Kanka bunlar her şey, bunların hepsi Silver Wing gireceğiz.
Hayır alma yani. Garen'i mi alacaksın? Onu demeye çalışıyorum.
Slaughter Dogs gireceğiz.
Garen Jinx mi alacaksın?
Hayır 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 hayır. Ha şu bende bütün bölgelerin cardback'leri var.
Biliyorum kanka abonesin.
Bilgewater gene bayağı korkutucu. Noxus bayağı korkutucu. Ama Bilgewater girdiğimiz için Bilgewater girmek daha iyi.
Güzel güzel kalsın.
Şu an bayağı güzel bir şeyimiz var. Bir renk, hadi bir maç deneyelim.
Hadi bakayım gir.
Bari o sıfırlandı diyorlar bak.
Gardiyan'ı değiştirdin mi?
O sıfırlandı diyorlar onu düzelt.
Emote'lar bir dakika, nasıl sıfırlandı? Hayır. Bir dakika, hayır, hayır, çık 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 please.
Aa, emote sıfırlanmış harbiden.
Daha hızlı spamleyemiyorum. Çıkman lazım. Bug'a girdin değil mi? Çıkacaksın. Çıkacaksın, beni üzmeyeceksin. Çıkarsam Swain gireceğim. Okey. Çıkarsam Swain. Fuck. Emote'lar sıfırlandı.
Tam
Fuck.
Kafa yok oğlum ya.
emote niye
Kafa
Ben
sıfırlandı ben onu anlamadım.
yok.
izleyicilerimi düşünen bir adamım. Ben izleyicilerimi düşünen bir adamım.
Hayda sur mu yani?
Veririm burada suru. Burada veririm oğlum suru.
Ne?
Hayda.
Bir anda verdim.
İlahi. Abi ünlem ilahi. Bir dakika ona beyaz yazıyordu.
Ünlem enayi.
Bir dakika ona beyaz yazıyor.
Ligimin önemi yok. Ligim umurumda değil. Sadece ben chatimi düşünüyorum. Swain mi istiyorsunuz? Tamam. Şeyimizi girelim. Neydi build'imiz?
Oğlum arkadaki hikayenin resmi de değişiyor. Abo. Harbi bir şey söyleyeyim mi?
Build'imiz şey Lux.
Harbi zengin işi.
Lux neydi la build?
Harbi çete bir zengin işi alalım mı abi ya?
Jinx. Yasuo. Şuraya Yasuo.
Vallahi vakti geldi. Çete bir zengin işi alalım ya.
Şuraya Vlad. Şuraya Yasuo. Build'imiz buydu.
<laughs> Geldi lan bu arada.
Cardback, Bilgewater, Guardian, Silverwing. Board'umuz da Bilgewater.
Yok. Barbirose yok. Yok yok onlar değil. Ünlem ena değil. Yok.
<laughs>
<laughs> Ünlem enayi.
Şu an bu build'in net win rate'imizi yükseltmesi lazım. Bak board'u ve şeyi geçtim. Poro'yu geçtim. Ama emote'ların %100 win rate üzerinde etkisi var. Emote'ları doğru kullanırsan, adamı yeterince tilt edersen bayağı etkisi var.
Hadi bakayım.
Lux cidden tilt eder bu arada.
Rank 184. Bu deck'te ne vardı la? Deck'i unuttum. Okey.
Adam beta'da gold bitirmiş. Wow.
Sesi açıyoruz biraz. Yeni şarkıyı dinlemek için. La na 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 la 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 la.
10 dakikadan beta'yı gold bitirip şu an şey. Vay.
Death's End'i tutacağız Lucian kesmek için. Ember Maiden, bunların hiçbirine gerek yok bu matchup'ta. Ember Maiden'lık bir matchup değil. Noxian Fervor'la onu da atabiliriz. Kartımızı yolladık. Gameplay'imize Vlad'la başlıyoruz abi. Vlad'la başladık. Shen bak, gördün mü bak. Şu an bir şey, adamla bir dostluk şey yaptık, temelledik, anladın mı? Selam verdim, selam verdi. Nice şu an.
<laughs> Oğlum ya.
Tamam at. Rek gözü yapacak mı?
Silver Fang de güzel duruyor ha.
Her zaman yapmıyor o zaman. Okey.
Silver bayağı iyiymiş ya.
Dawn Speaker oynadı.
Hı. Ya,
Genelde oynanan bir kart olmadığı için bayağı bir sessiz ol.
Oğlum
Dawn Speaker genelde oynanan bir kart olmadığı için şaşırmamız lazım. Adam da gel.
board bayağı iyi.
Bak gördün mü? Emote metasını görüyor musun? Emote'ları doğru kullanman... Tamam, adamın kafasının içindeyiz şu an yani, net.
<laughs>
Direkt kafasının içindeyiz yani. Okey. Wolf Rider. Double Dawn Speaker. İki Dawn Speaker'a gene bir şok olalım. Karşılık bekliyorum adamdan. Karşılık gelmedi. Karşılık gelmemesi adamın tilt olduğu anlamına geliyor büyük ihtimalle. Adam doğru düzgün kart çekemediği için bayağı tilt oldu şu an. Aynen.
Adama bornozlu foto gönderdi ya. Oğlum bu Swain Sejuani iyi ya. Win alacaksın şimdi.
For king and country. La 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 la.
Oo.
Na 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 na.
Aleykümselam Faruk hoş geldin ya. Nerelerdesin Faruk?
Burayı paslayacağız. Garen'le ataklarsa çok güzel play'imiz var. Ruthless Garen'le ataklamıyor, normal. Burada gene open atağımız var.
Okay. Zero problem. Down speaker'ları bu kadar korkak o yani, double down speaker hiçbir işine yaramıyor adamın şu an.
Hold fast!
Emote'umuzu hazırlayalım. Bloklaması Lux atıp tilt'in son adamı iyice bastıracağız. Tilt'i iyice sokacağız adamı.
Is the first of many foes.
Bak adam bak ne yapacağını şaşırıyor.
I stand ready.
Tamam. Okey. Lux'tayım abi. Dur, Yasuo da basmam gerekebilir. Bir şey yaparsa engelleyip Yasuo atmamız gerekebilir.
<laughs> O anı bekliyorsun değil mi?
Burayı salacağız şimdi. Hatta dur, burada bir Lux'ı atalım, tamam mı? Burada Lux'ı atalım, bir tık tilt edelim adamı. Atağımızı yapalım sonra. Şimdi elimizde triple Dead Send var. Bir Heimer atalım. Adam yarım saat play yapmıyor. Adam şu an benim emote'larımı mutlamış olabilir. Adam benim emote'larımı mutladıysa amacımıza ulaştık yani.
<laughs>
Double Heimer'a da cevap vermiyorsa net mutlamıştır beni. Bak bu bayağı kötü oldu şu an. Garen'e Dead Send atmam lazımdı. Shit. Şunu yapalım o zaman. Evet, bunu düşünmem lazım. Bu my bad direkt. No.
Notların güçleri ya. Adam bir tane daha Glimpse atıyormuş. <laughs>
No.
Vallahi be.
Nice, nice. Darius attırdık. Adama Darius attırdık beyler.
Uf, adama şu an emote yollaman lazım senin.
Adama Darius attırdık. Vlad attık. Vlad'a Darius cevabı verdi. Vlad'a Darius cevabı vermesi çok kötü adam için.
Bu şu an Lux'ı atman lazım, Yasuo'yu atman lazım.
Hayır hayır, spamleyemezsin.
Hepsini at.
Doğru anı bekleyeceksin. En büyük hasar vermek için doğru anı bekleyeceksin.
Bak chat Yasuo diyor. Bak Yasuo gelsin diyor.
Hayır, o durum Yasuo'luk değildi. Size net söyleyeyim. O durum kesinlikle ve kesinlikle şeylikti. Vlad'lıktı ve Vlad'ı çok doğru bir yerde attık.
Destination in sight!
Faruk artık şeyi bıraktık. İyi deck'i bıraktık. İnsanlara manipülasyonla karşı tarafı yeniyoruz.
Bak 2 saat bekliyor. Şu an bir Heimer atabiliriz. Ha, 2 saniye 3 saniye içinde oynamazsa Heimer atacağım. 1 2 3. Easy.
Öyle yani. Normal şekilde yenemiyorsak değil mi? Manipülasyon.
Bir Heimer'da daha bekliyorum. Şu yarıya gelince ve hala oynamamışsa Heimer atacağım. Gelirse ve oynadıysa Lux atacağım. Son saniyede bir de Lux atacağım. Son tam dibine geldiğinde.
Lead our charge.
Demacia, now and forever.
Bir Vlad atabiliriz burada. Adamın çaresizliğini kutlayabiliriz. Dur. Tamam. Ben neye vurduğumun hiçbir önemi yok. Maksimum damage'i engellersem yeter.
Aleykümselam aleykümselam.
Bir Vlad daha atıyoruz. Diğer turda kazanacağımızı belirtmek için adama.
Sanki farklı bir oyun oynuyor.
Ember Maiden'ı oynuyoruz. Hatta direkt open pass atıyoruz. Hani open pass atıyoruz. Open pass atıyoruz adama. Adama open pass atıyoruz direkt.
Oğlum psikoloji okuyacakmışsın da son anda genetik yazmış.
Adam bize open pass'ta cevap vermediği için Ember Maiden'ı koyabiliriz şu an.
<laughs>
Destruction feeds my fire.
Adamın eforlarını bir şey yapalım, kutlayalım. Tamam. Yaptım bir şeyler. Okey. Tamam. Tamam. Ha. Glimpse'den şok olmuş gibi davranalım bir. Hatta direkt single combat olduğu için Noxian Fervor atmak istemiyorum.
Adam var ya, adam kesin mute'ladı ya seni şu an.
Tamam.
<laughs>
Oh, I can't wait.
Single combat yiyeceğiz.
Oralarda Yasuo kullanman gerekmiyor mu? Ben yanlış.
Okey.
Adam round start'ta ölmüyor mu ya?
Evet. Şu an Noxian Fervor'la gemiye Noxian Fervor atıp Nexus'una atarsam ve single combat'ı varsa oynardı ama ya.
<laughs> Emote'u da hazırda bekletiyor.
Fuck, single combat'ı var. Fuck!
Might şey ver. Bir mana şeyinden ver.
Counter Polo yedik. No! Aa!
<laughs> Adam sana şu an tilt oldun değil mi şu an? Emote'larla oyun kaybet.
Aa! Counter yiyoruz şu an. Shit.
Bunu satacağım diye oyun insan var benim.
GG.
Emote atacağım diye oyunu unutan bari.
Aa.
Tamam oğlum, her şeyi bir vuracaksın işte. Ölmüyor mu?
Ha, sus.
Oğlum tur adamdaymış bir dakika. Daha şey var, zırh varmış.
Adamda rally var.
Zurna lan.
Dur.
Rally rally.
Dur. Kazanabiliriz. Dur. Bir dakika. What? Bir dakika, bunları bloklayamıyoruz değil mi? Shit. Şunu şununla blok.
Tamam, Stray bloklu oğlum.
Dance in the flames. Embers and smoke.
Fuck.
Dance in the flames.
Yakında.
Tüh be.
<laughs> Gökhan tepki şu. Tüh.
Ah.
Burn them all.
Tüh be. Ne üzüldüm
Son ana
O kadar da para bastı.
ne üzüldüm.
kadar iyiydik yani.
<laughs>
Emote'ları bayağı düzgün kullandık. Emote'larda misplay yapmadık ama son anda belki şey atmayabilirdim ya.
Oğlum o Yasuo'yu atacaktım. O Yasuo.
O şeyi atmayabilirdim. 3 damage atmayı. Atmazsam adam da atmayacaktı ama single combat'ı.
O Yasuo.
Değişen bir şey olmayacaktı. GG.
Ama maçta misplay yapmış olabiliriz ama emote'ları iyi oynadık. Ama adam son anda yok etti bizi emote'larda, gördün değil mi? O poroları spamledi ya. Mesela şu an moralimiz sıfır değil mi?
Evet.
Şu an moral sıfır değil mi adam o emote spamlediği için? Anlıyor musun emote'un gücünü şimdi?
Oğlum arkada gemi var. Moral yerinde.
Emote'lar korkutucu ya. Emote'lar çok fazla güç veriyor insana, biliyor musun?
Rehzen 1 gelmiş.
Böyle emote'larda güç sarhoşu oluyorsun yani.
Hoş geldin.
Barbirose benim az içeri gitmem lazım.
Tamam.
Birazcık AFK'yim. Geleceğim abi.
Emote'lar tehlikeli bir şey abi. Emote'ları doğru kullanmanız lazım.
Yayınlar abi, size iyi seyirler.
Emote'lar
Geldiğinde burada olursa devam ederiz gene.
Eyvallah. Görüşürüz.
Emote'lar korkutucu bir dünya ya.
Görüşürüz chat.
Emote'lar. Ah.
Yan hesap mı?